Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın yeni serisinde Çaykur Rizespor Galatasaray'ın maçını canlı skorum iki bir Galatasaray'ımıza diyorum.
İlk düdük sesi geldi ve mücadele başladı. Mithat pas bekliyordu ileriye doğru. Müdahale var savunmada. Davinson Sanchez'den. Bu arada bir hata.
Hadi.
Denge kaybı Ahmet ceza alanı.
Hadi hadi. Hadi Ahmet.
Gol pozisyonu çaprazda sıyrıldı kale alanı.
Hadi. Yapma işte.
Tehlike büyüyor ortaya doğru savunma.
Yapma be.
İkinci hamle. Tehlike geçmedi. Tekrar Ahmet ortaya.
Hadi.
Son anda Akintola.
Ya. Yapma be.
Olawoyin. Aradan döndü arkadaşına Mithat'a ceza alanı içinde. Mithat bana orta şans arıyor.
Hayır. Yapma yapma yapma.
Ceza alanında Cuesta. Kapattı. Hoyer.
Kapat kapat.
Hoyer'in ortası. Bu kez de Sara gelişine Taha'nın şutu geçemedi Abdülkerim.
Helal.
Bir vuruş daha korner. Akintola üst üste fırsatlar.
Dur ya. Ver.
Cuesta. Torreira'ya baskı var.
Yapma şunu ya.
Abdülkadir araya girdi. Şimdi Ali Sowe. Tehlike büyük. Ali Sowe direkten döndü.
Oo.
Frankowski hata sürdürüyor.
Hadi.
Frankowski çeviriyor. Uçarak bir kafa vuruşu.
Yapma be. Hadi oğlum.
Şimdi Mertens. Abdülkadir ilk anda müdahale etti.
Hadi Mert abi.
Dönen top yine ani atak şansı.
Hadi.
Sıyrılamadı Frankowski. Orta alanda büyük boşluk.
Yapma be.
Şimdi topu aldı Abdülkadir.
Yapma.
Sağına döndü Alisov'a. Alisov ceza alana sokuluyor.
Yapma.
Sağında Akintola. Akintola'ya döndü çaprazda. Vurdu dışarı attı. Akintola. Hoyer yanında tekrar. Hoyer çevirdi ceza alana doğru bir kafa. Son anda uzandı Muslera.
Helal be. Helal be.
Abdülkadir Ömür.
Hadi.
Ahmet içeri yöneldi. Ahmet Kutucu.
Hadi.
Aradan dönmek istedi Olawoyin.
Yapma şunu ya.
İyi yaşananlar. İki oyuncu kapattı önünü. Sağına doğru çekti. Roland Şalay.
Hadi.
Torreira. Gabriel Sara.
Hadi aşağı hadi abi.
Eren'in desteği var. Baktı ceza alanına. Dört arkadaşı. Orta geliyor. Bir kafa vuruşu şansı olmadı Osimhen.
Ama yapma be.
İkinci hamle. Barış Alper geriye doğru.
Hadi.
Atak sürüyor Frankowski.
Hadi.
Tekrar aldı. Ceza alanında Mithat'la karşı karşıya.
Aman Frankowski.
Tehlike sürüyor.
Hadi.
Frankowski orta geldi ceza alanına bir kafa gol!
Gol!
Osimhen! Osimhen attı! kırk yedinci dakika Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen! İkinci yarıda bulduğu ilk gol şansı Galatasaray'ın golle sonuçlandı.
Süper Lig'de on üçüncü golü. İşte gol anı. elli üçüncü dakika olunca Çaykur Rize stadında Çaykur Rizespor taraftarı tribünde gösteriye başladı. Cep telefonlarının ışığıyla, ışığıyla şimdi Akintola ceza alanı sert gönderdi. Vuruş gol! bir bir oldu. Ali Sowe attı. elli dördüncü dakika. yedi dakika sürüyor Galatasaray'ın gol sevinci. Önce Galatasaray'ın golcüsü, şimdi Çaykur Rizespor'un golcüsü. Ali Sowe. Lemina.
Hadi.
Torreira. Ceza alanı ön çizgisi üzeri Barış Alper Sara.
Hadi.
Lemina rakip savunmadan döndü.
Ama be.
Bir vuruş daha dışarıya.
Yapma işte.
Sara.
Ama be.
Taha Şahin. Savunma arkasına Ali Sowe'un koşusu var. O koşunun ardından topu aldı. Akintola'ya kazandırdı Akintola.
Ama yapma yapma.
Davinson Sanchez karşısında ceza alana girdi.
Abi.
Sol ayak sert vurdu dışarıya. Şalay bu bölümde sağ kanatta.
Gidemeyin ya.
Şalay'ın pası şimdi ortasını orta geldi.
Hadi.
Ali Kulov dönen top.
Ama be.
Ceza alanında Eren indirdi kafayla.
Hadi.
Barış Alper o ortaladı.
Hadi var.
Uzak bölge. Hava topu mücadelesi. Galatasaraylı oyuncuların penaltı beklentisi var.
Penaltı versene yitiyor da işte ya. Gözün görmüyor hakem ya. Yitiyor.
Lemina.
Hadi.
Lemina havalandırdı ceza alanına doğru. Kafa vuruşu ve son anda Tarık.
Oh be.
Osimhen kafayı vurdu. Tarık kaleye yöneldi top. Orta.
Hadi.
Ceza alanı bir kafa üst direk ve topu alana gitti.
Gol işte bu.
Topu alana gitti. Victor Osimhen yine. Osimhen attı, Galatasaray iki bir önde. İki yan top ve ikisinde de Osimhen imzası. Berkay. Berkay havalandırdı savunma arkasına bir koşu var şimdi ceza alanı üzeri. Kafayla içeriye doğru son anda Muslera.
Ya helal be.
Son anda Muslera Ali Sowe'dan önce.
Helal.
Berkay.
Panter.
Ceza alanında beş altı oyuncu var. Rizespor'da orta kale alanı gol pozisyonu dışarıya. Gözler hakemde. Out noktasını gösteriyor Zorbay Küçük. Muslera.
Hadi.
Osimhen yükseldi.
Yapma işte.
Galatasaray alanına doğru havalandırılıyor. Ali Sowe'dan önce Abdülkerim dediğim anda maç bitti.
Hadi.
Kazanan Galatasaray.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum.